Bakalım. Şimdi bu uçabilen bir Pokemon. Dolayısıyla senin Earthquake'in bize etkili olmaması lazım. Sana bir Air Slash atacağız abi. Iron Tail attı bu sefer de. Karşısındakine göre mi atıyor? Güzel, karşısındakine göre atmıyormuş. Çünkü ona göre direkt Air Slash attım. Hani bize göre mi atıyor diye. Abi çok vuruyor ya. Abi şu anda aslında yenebilirdik bunu da. Neyse, Greninja şey aldı abi. Exp aldı güzel bir şekilde. Bir kere vurdu çünkü öldü doğru. Greninja ve bir Shark güzel exp aldı. Metagross attı. Metagross'a ne vuruyor abi? Metagross Pokemon DB. Evet, Metagross'a neyin vurduğunu merak etmiyor değilim abi. Ghost vuruyor, Dark vuruyor, Ateş vuruyor, Yer vuruyor. Anladım abi. Dolayısıyla bunun vurması lazım. Ama seviyemiz çok düşük. Seviyemiz çok düşük olduğu için muhtemelen çok vuramayacağız. Evet, Smackdown attık. Hiçbir işe yaramadı. Hiçbir işe yaramadı. Fire çok vuruyormuş. Yok abi yok. GG. GG. Rayquaza takımda olduğu zaman alamıyoruz abi. Abi bir dakika, Rayquaza geri gel. Psikopat Rayquaza. Evet, fail oldum ilk kere. Crawdaunt'u atabiliriz ya. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Abi normalde biz Greninja ile alırız bunu da işte şey sıkıntımız var. Crawdaunt'ta da hiç gördüğünüz gibi hiç şeyimiz yok. Adam akıllı su yeteneğimiz yok abi aslında. Hiç su yeteneğimiz yok. Yani çok saçma bir Crawdaunt yakalamışız abi. Hiçbir değeri yok şu an nedense. Evet. Water Shuriken'den medet umacağız abi. 5 kere vurmasını isteyeceğiz. 2 kere vurdu. Yani kritik vurdu, 3 kere vurdu. Öldüremedi. Yani Water Shuriken birazcık işte şey oluyor. Kötü oluyor. Double hit. Yani vuramıyor bu. Bunun vurma şeyi yok. Sword Dance şey yapıyor. Yeteneğini güçlendiriyor. Harden yani tek vurabildiğimiz yetenek bu. Dolayısıyla Dragonite atıp Ice Punch atacağım abi. Dragon Rush atarsak abi dondu, o değil de dondurduk ha. <laughs> Çok şanslı bir şekilde denk geldi. Dondurduk şu anda. Bir tane daha vuralım. Aggron'u öldürdük. Dragonite seviye aldı. Bu güzel bir şey. Aerodactyl attı. Abi niye Aerodactyl atıyorsun? Adam akıllı gel savaşıyoruz işte şurada. Tek yedi ya. Tek yedi. Bildiğin tek yedi yani. Yani bu Aerodactyl'in karşısına atabileceğimiz bir şey yok. Çünkü Aerodactyl hani gene internetten bakacağım. Aerodactyl bildiğiniz gibi yani şey Pokemon. Nasıl söyleyeyim? Hani yani efsanevi gibi bir şey. Bu arada Ice yeteneği bayağı vuruyormuş. Onu kaçırmışız. Ice diyor. Ice, Electric, Water. Yani tek yiyeceği için, hani Pokemon'lar tek yiyeceği için herhangi bir şansımız yok. Anlatabiliyor muyum? Baksana şuna. Her türlü tek yemedi lan.
Neyse tek yiyecek yani dolayısıyla. Greninja'mıza Revive'ı verebiliriz. Greninja'mıza Revive verip onunla deneyebiliriz. Revive'ımızı verirken bir şartlı olabiliriz abi. Bu arada Dark'tan çok etkileniyordu galiba, değil mi? Bakalım, yok. Dark'tan etkilenmiyormuş. Steel diyor. Iron Head Steel abi. Tek yemezsek. Tek yedik. Şimdi şöyle bir şey deneyebiliriz. Ziyan da olabilir. Yok, yanlış yere bastım, özür dilerim. Revive'ı basıp Greninja'yı uyandırabiliriz. Bellossom da tek yemedi. Bu güzel bir şey. Sleep Powder'ımızı atabilir miyiz? Ama ölecek yani. Bakıyorum abi. Water, Electric, Ice. Tabii ki de Psychic çarpı 2 değil abi. Water'dan yani medet umacağız gene. Tek yedi. Tek yedi. 4 kere vurdu. Abi işte bu ya. Greninja adamsın. 54 level olduk ama Meta tabii onların da seviyesi arttı. Gene Metagross attı. Metagross. Metagross doğru okuyormuşum. Metagross Ghost Dark ya. Ghost Dark Fire Ground. Bu bizi tekler. Yani canımız az. Anlatabiliyor muyum? Geri de çıkamıyorum. Gene bukta kaldık. Yapabileceğimiz tek şey abi, yani yeteneğimiz yok. Ground yeteneğimiz var sadece. Dark yeteneğimiz olsa bayağı vururuz ama psikik eğer psikikten 1/4 yiyor. Çok az yiyor. Dolayısıyla yapabileceğim hiçbir şey yok. Evet. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bundan normal yiyor. Bundan çarpı 2 yiyor. Dolayısıyla bunu atacağız abi. Bu banko vuruyor ama öldük yani. Öldük. Öldük. Güzel ama güzel. Güzel. Kendimizi bu geliştiriyor. Yani şu anda bu bizi gerçekten geliştiriyor. Bir üst kata çıksak o da Uncommon'dı galiba, değil mi? İnşallah Uncommon'dır. Uncommon, aynen Uncommon abi. Bu Uncommon bizden 5 level üstün demek. Şimdi bu Charizard da var bunun. Dolayısıyla Water Shuriken'den aşırı derecede damage yemesi gerekiyor. Normal bak gördüğünüz gibi abi tek yemiş bile olabilir. Yemedi tek. Abi Greninja tek yedi. Greninja için üzülüyoruz abi bir saniyeliğine. Ice Punch atıp atamadık. Abi çok çok fena tek atıyor. Neden böyle oldu bu? Niye her şeyi tek atıyorsun sen? Güzel bak bunu tek atamadı. Ama biz de vuramadık. Güzel biz vurduk. Kendine vurdu daha doğrusu. Bisharp 41 level oldu ve bir dakika. Embargo. The move prevents the target from using its held item. Its trainer is also prevented from you.
Yok bu bizim işimizi görmez ya. Çünkü burada karşımıza gerçek insanlar olsa iş görürdü. Çünkü item kullanmasını falan engelliyormuş. Bu bayağı iyiydi. Mesela şu an Revive'ı kullanabilseydik eğer Greninja'ya daha etkili olabilirdik. Harbiden daha etkili olabilirdik ha. Düşündüm de bir. Muhtemelen daha etkili olurduk hatta. Swords Dance atacağım. Ay öldük. Bellossom tek yiyecektir. Ama fark ettiyseniz Greninja bayağı bir hasar çıkardı orada Charizard'a karşı. Charizard'a karşı ilk bir çarpı atıp ardından Greninja'ya atabiliriz. Bu şekilde daha fazla damage çıkartacağımıza inanıyorum. Ama bu sefer bir şart tek yedi. Şöyle yapalım. Dragonite'ı da atalım. Ice Punch. Güzel. Bu sefer tek yemedi. Ve Ice Punch yedi. Dragon Rush yese muhtemelen daha fazla vururdu. Yani amacımız Greninja'yı 100 level'da yapmak. Anlatabiliyor muyum? Greninja herkesi teklemeli. Herkesi. Benim amacım burada bu. Ama bu pek böyle olmuyor gibi duruyor. Bu da oha uyuttuk uyuttuk. Giga Drain abi. Çok vuramıyoruz ama çekebildiğimiz canı çekebilmemiz gerekiyor. Yeniden yeşile çıktık. Ama her türlü öldük abi. Her türlü öldük. Greninja'mızı atıyoruz artık. Şu andan itibaren her türlü tek yemesi gerekiyor. Ve Greninja'mız çok sağlam bir exp kazandı bu şekilde. Camerupt attı. Camerupt sıkıntı olabilir abi. İyi vurduk. Tek yedi. Güzel. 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 Çok güzel. Çok güzel. Ho attı. Abi ya hepsinde bir güçlü şey Pokemon'ları var. Ne o? Efsanevi Pokemon'lardan var. Bu arada bayağı vurduk gene. Gene bayağı vurduk. Crawdaunt'u atacağım. Bir tane vursak ardından Quick Attack'la belki Pikachu tamamlayabilir ve Pikachu çok sağlam tecrübe kazanabilir abi. Double hit bir tane vurabilsek hadi be. Bu arada bir dakika. Daha demin Ho-Oh ne oldu? Kendini mi öldürdü o? Anlamadım ama Pikachu'ya da XP gelmedi. Kimseye XP gelmedi. O birazcık üzdü. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık az da olsa kapışabildik yani. En azından ikinci katla kapışabildik ateş tipiyle. Bu şekilde hepsinin ağzına vuracağız abi. Bunun Pokemon neydi? Yeşillik Pokemon'u. Aslında şeyde Charizard'da ateş yeteneği olsa biz bunların ağzına tükürürüz ha. Değil mi? Aynen. Cidden Charizard'da ateş yeteneği olsa biz bunların ağzına tükürürüz. Girdik artık diye ölümüne savaşıyorum abi. Yani zaten öldük yani de. Baksana şuna. Aslında Dragonite'da Fire Punch var. Ama tek yer Dragonite. Tek yemedi oha, hatta tekin yanına bile yaklaşmaz. 3 falan yer muhtemelen. Yo 3.
What the heck? Nasıl yendik lan? Oha. Yendik bir şekilde. Alakazam attı. Öldük abi. Aslında Alakazam gece yeteneğinden. Tamam, Dark'tan çok yiyor. Dolayısıyla Dark'ın fizikten Dark'tan yiyor. Dark'tan aynen. Karanlık tipten çok yiyor. Alakazam'ı uyutabilirsek abi. Uyuttuk. Giga Drain. Az da olsa hasar çıkartabiliyoruz abi. Ve bu abi tek yiyoruz ya. İkinciye tek yemezsek, tek yemezsek eğer. Eğer tek yemezsek yiyeceğiz. Belki paralyze yapıp yok. İmkanı yok. Okey. Bu arada bu havada mı duruyor? Ha yok, havada durmuyor. Bu arada bunun en üst katında Legendary spamlandığını söylediniz. Oraya da gidip bakacağız. Eğer öyleyse Master Ball'a ihtiyacımız olmayacak abi. Mewtwo falan yakalarken. Mew yakalarken en azından. Bu arada bu niye uncommon? Şimdi senin karşına Belestum'u atacağım. Gyarados attı. Gyarados. Sleep Powder yapabilirsek. Güzel. Güzel. Giga Drain abi. Güzel. Canımızı fullleyebiliriz uyanmadan önce diyecektim. Güzel. Kendine vurdu bu. Güzel. Gene uyuttuk. Gene kendine vurursa eğer kafası karışıklığından. Bu biraz şansa denk geliyor işte. Aslında şu anda Belestum'u öldürmesi olabilir. Aynen. Şu anda öldürmesinde sakınca yok. Neden? Greninja XP kazanacak abi burada. Nasıl kazanacak derseniz ekstra sensörüyle. Kesinlikle. 55 level oldu Greninja. Bisharp 42 oldu. Karşı takım da 60 level'a ulaştı dolayısıyla Swampert attı. Abi Swamp niye böyle yıldızlı Pokemon'lar atıyorsunuz ki? Bak şurada yıldız bizi pressure olduğumuzu söylüyor. Yani biz şey altındayız. Baskı altında olduğumuzu söylüyor. Bu sıkıntı tabi. Abi bu ne? Ne bu? Shiny Swampert mı? Allah senin cezanı vermesin. Smackdown atalım. Gerçi o da vurmuyor ki. Neyse. Pikachu'muzu atıp tek yememeyi umut etmiyoruz abi. Pikachu her yerden tek yiyor. Yanlışlıkla Crawdaunt'u seçtim ama yani kalan her şey zaten tek yiyecektir. Ice Punch belki vurabilir. Very effective değil mi Ice Punch? Allah Allah. Very effective diye düşündüm ben onu. Abi Dragon Rush ne vurdu? Abi ama öldü ya. Kaçınılmaz son oldu bildiğin. Bildiğin kaçınılmaz son oldu. Güzel. Kaçınılmaz son oldu bildiğin. Dragon Rush'ın o kadar çok vuracağını bilseydim baştan onu atardım açıkçası. Bu üçüncü katımız. Bu son katımız. Dördüncü katımız. Bunda da yeşillik Wolf tipi var gibi duruyor. Hatırlamıyorum gerçekten neler olduğunu. Mewtwo var. Okey abi, anladım abi. Anladım abi. Nasıl yapıyorduk biz bunu? Bir çarpı atıyoruz abi.
Bir çarp atıp tek yiyoruz yani, yapacak bir şey yok. Neyse, uzatmaya gerek yok abi bu savaşları. Bildiğiniz tekleri klasik yiyoruz. Üst katta merak ettiğim şey şu anda bile Registeel vesaire gibi efsane Pokemon'lar bulunabilir mi? Mesela şu efsanevi değildir abi. Şunun tipe bakar mısın? Volcarona. Ben bunu efsanevi demem abi. Şunu şişman bir şey. Ya burada gerçekten Mew falan spamlandığını söylediniz. Ben gerçekten merak ediyorum. Yani ne zaman spamlanıyor? Oha! Oha! Abi! Şaka mı yapan? Abi Charizard yürü git. Charizard sal beni. Mew var. Yanında Mew var. Charizard embesil misin? Salsana beni ya. Abi şuna bak, bir de yarım saat sürüyor canı gitmesi. Güzel, Mew'in sesini duyuyoruz hala. Mew'i öldürmek istemiyorum yalnız. Öldürmekten korkuyorum. Poke Heal. Karşına Dragonite'ı atacağım. En tank Pokemon'umuz şu an elimizde bu var. Bir dakika. Şimdi Dragon Rush atsak sana vurmamamız gerekiyor. Bu arada Mew'in her yeteneği öğrenebildiğini söylediniz. Ice Punch ne kadar vuracak abi? Abi tek yedi ya. Bunu düşünmedim. Böyle bu ihtimalin olabileceğini hiç düşünmedim ya. Neyse ama anladığımız kadarıyla bu arada iki tane yakalamak istediğimiz Pokemon'u öldürdük. Biri Riolu'nun evrimleşmiş haliydi video başında. Diğeri de yani benim videoyu çekme başladığım zaman diğeri de bu Mew'i öldürmemizdi. Mew tabi üzdü. Ama güzel tarafı ne? Güzel tarafı ne derseniz nasıl bir güzel tarafı olabilir? Burada gerçekten gerçekten hani şu sol altta yazmamasına rağmen Ho-Oh doğdu lan. Abi sen şaka mı yapıyorsun? Abi ben bunları öldürerek seviye kazanıyorum ki. Çok saçma. Neyse, öldüremiyormuşuz her zaman. Her zaman öldüremiyormuşuz. Çünkü Ho-Oh neyin vurduğunu gerçekten bilmiyorum. Abi Ho-Oh efsanevi demek birazcık hani güçlü Pokemon, tamam. Saygım var ama yani şekli çok güzel değil, anlatabiliyor muyum? Olay şeklinde şu an gene internetten bakıyoruz abi. Taş vuruyor. Taş çarpı 4 vuruyor maşallah. Gel buraya. Şuna baksana nasıl vurduk. Ama tek yedik. Taştan sonra ne vuruyor? Elektrik vuruyor. Evet, bu tek yer ya. Ne yaptın lan? Ben resmen bizi geri ittirdi ya. Bir dakika. Şöyle yapalım. Bir dakika. Ne vuruyor? Taş vuruyor. Water vuruyor. Elektrik vuruyor. Ground vurmuyor. Anladım abi. Seni yakalamak istiyorum Ho. Taş vuruyor. Su da vuruyordu, tamam. 5 kere vurduk ve kritik vurduk. Canı ne kadar gidebilir?
Abi şu an çok fena kırmızıya indi canı. Ve öldürmek istemediğim için de Pokeball atacağım. Girmeyecek ya. 66 level Pokemon kendini öldürdü ve dolayısıyla X kazandı güzel. Şey X kazandı. Bir çarpı X kazandı abi. Pikachu gene seviye attıramıyoruz Pikachu'ya çünkü üzerinde Light Ball takılı abi. Abi entei çıktı. Abi full Light Ball'u sana vermeyeceğim. Full olarak şu an burada efsanevi yakalayabiliriz abi. Çünkü biri ölünce diğeri çıkıyor anladığım kadarıyla. Entei'ye saldırıyorum. Entei elektrik Pokemon olması lazım. Entei'yi bakıyorum. Hani şu an gerçekten Mew'i öldürdüğümüz hani çok üzmedi yani. Çok üzmedi. Hani gene üzdü de. Yani Fire tip Pokemon dolayısıyla tabii ki de Greninja'ya karşı şey olacaktır. Ne denir ona? Zayıf olacaktır. Abi bizi geri ittirdi. Allah senin cezanı vermesin Entei kadar. Abi bunların bu yeteneklerinden nefret ediyorum. Bizi uğraştırıyorlar sadece. Hani onu kullanmamasını bekliyorsun yani. Tek umudum bu. Bir tane daha vursam bak. Bir tane daha bu şekilde vurursam eğer. Aynı şekilde öldü. Öldü yani. Bunu tek yapmak istediğim buydu. Anlatabiliyor muyum? Şimdi yenisi doğacak anladığım kadarıyla. Yeni bir tanesi doğacak. Neyse anladık abi. Olay bu şekilde dağılıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Burası da bizim Legendary Farm'ımız abi. Hoş geldiniz. Siz söylediniz bunun tepesinde efsaneviler doğuyor diyor. Doğuyor şeklinde. Teşekkür ederim. Şu anda 3 tane efsaneviyi kestik. Bildiğiniz biçtik. Umurumuzda bile olmadı. Çünkü Pokeball'lar efsanevileri yakalayamıyor. Yani yakalama şansı gerçekten çok düşük olduğu için kestik biçtik abi. Şu anda yenisi doğmuyor çünkü herhalde şansımızın hepsini burada şu an kullandık. Bir aşağı inersek, çankları yenilersek, bir şeyler yaparsak muhtemelen yeni de doğacaktır. Evet, burada garip bir minik small version Venusaur'umuzla sizlere elveda diyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada Ömer arkadaşımız da adının söylenmesini istedi. Onun da adını söyleyeyim dedim. Kırmayayım. Evet. Ama arkadaşlar lütfen çok fazla benim de adımı söyler misiniz yazmayın. Çünkü yani video sizin atlarınız <laughs> aşağı doğru dolabilir. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.